Uzunca yıllardır evli olan bir çiftle ayrı ayrı görüştüm. Hanımefendi evden ayrılmış. Eşiyle ilgili bir takım problemleri var, anlattı. Başka bir sefer eşiyle görüştüğümde bizim problemimiz yok ki. Bu zamana kadar gayet güzel yaşıyorduk. Şimdi ne oldu da eşim gitti anlamıyorum dedi. O zaman gelin hikayenin başından başlayalım. Bana biraz kendinizi, ailenizi anlatır mısınız dedim. Babam despot bir insandı. Ne dese o. Nereye derse oraya giderdik. Büyüdük, evlendik, yine devam etti. Hafta sonu dinlemez, akşam dinlemez, peşinde koşardık. Bu süreci eşiniz de yaşadı mı diye sorduğumda evet dedi. Ben de babam gibi öfkeliydim gençliğimde. Vara yoğa kızıyordum dedi sonra. Öyle her denileni kolay kolay da kabul etmezdim. Ben çocuk bu okula gitsin derdim. Eşim falancaya. Ama o eninde sonunda eşimin dediği olurdu diye ekledi. Ailenin gölgesinde geçmiş bir evlilikte öfkeyle mücadele etmiş, derdini anlatabilmek için yorulmuş bir kadın için evliliğinde başka ne olsun ki? Fark etmek önemli arkadaşlar, görebilmek. Sonra da 30 yıl boyunca bizim problemimiz yoktu diye şaşırıp kalıyoruz.